Kanka arka.
Kanka çok az demek vurdum.
İki çizik top.
Alır mısın?
Ghost attım.
Bir top.
Biri reste kalsın.
Resti. Al git kanka, geldi adam. O.
Kafa var.
Önünde kanka dediğim gibi.
Aa, arkada gelmiş.
İki yapabilirim.
Ya of.
Evet. Beşte değil mi? Alırım.
Base'de kaldı top.
Görür sanırım. Ben görmedim.
İki tane biri var. Coverlar bir.
Çok iyi. Hadi be.
Kutu. Yetişirsin.
On saniye var.
Yetişirsin.
Top bir.
Çekemedim.
Kanka. Tamam al sen al.
Al.
Devam et.
Arka var. İki arka.
Kesin onlar. Kanka ben orada senden daha şeydim ya, direkt şeye gittim, dese gittim ya.
Adamı çizdim ya, sen benim yanımdaydın da sorun değil ya. Attık sonuçta. Bir şey olmaz. Çıkamadım Kadir, sen de herhalde diyecektim, aldım.
Ben de gelemedim kanka.
kırk yedi kaldım kanka. Oha! Gördün mü dagger'ı?
Hı hı. T de ama ya.
Geldim.
Bakayım. Bir arkam var. Uzak ama.
altıya bir gidiyorum ben şu an.
Ben iki iki.
Kanka düzgün çıkamadım. Damage atacağım.
Oo, yok etti.
Kritik mi yedi?
Kanka cover'lara hiç uğramadım, haberin yok.
Kutu.
Çıkamadım. Al.
Cover salmadı ki.
Benim hatam ya. Sekeceğini bilemedim. Kadir bir daha çıkamadım.
Aldım. Oha.
Map. Cover'lardan biri bir yerde.
Ka- top iki çizik. Kutusuz.
Bir tane çizdim topu. Bir çizik şu an.
Ben master'ım kanka ya.
Pardon.
<sighs>
Gereksiz yedik.
İki tanesini de öyle yedik kanka. İki soktum birine.
İkisini savaşladım.
Aynen gördüm.
Bir yarıdan az o zaman. İkisi bende. Bak Madness iki yedi.
Bu da az.
Oğlum bu adam bana hep sokuyor.
İkisi de az, ikisi de az, ikisi de az.
Kanka az da nereden stun yedin?
Af, hepsi az. Top nerede lan? Aşağıda, en aşağıda.
En altta.
Ha, yukarıda beklesene Kadir.
Hı.
Al.
Bekle kanka. Öldürmedi ki beni. Sür sür. Boş gereksiz damage yedim ben.
Aa.
Oğlum oha.
C S S C.
Güzel.
Nice.
Pardon. Ya üç soksam iyi olurdu, kaçıracaktım.
Mate'ini bekletiyor, rushlayacağım.
Güzel.
Dur.
Full'um.
Hızlı çıkalım.
Öldürdüm ben birini kanka. Keşke öldürmeseydim de üç soktum direkt zaten. Kafa al.
Gel.
Biraz bekle kanka. Tamam gel. Ghost atıyorum.
Ah, revini çizdim.
Kız bir.
Kötü oldu. O revi çizmeyecektim.
Kızı öldürme kanka. Arka var.
Alttan geç verdik infoyu.
Yedin mi? Geç gördük ki.
Pardon pardon. Diğeri de geldi ya. Tek olsam geçerdim onu. Bir de kanka ben hiç yiyorum her türlü.
<laughs> Çocuğun kombosunu çok uzaktan yiyorum kanka.
Cover yere.
Çık çıkmadı aşağıda.
Gel kanka.
Ben adam alacağım.
Öldürttüm ben kendime. Az canı. Arkanda. Ömer. Helal.
Kritik artı duvar.
Gel gel gel.
Güzel. Çok tatlı.
Hı, gidelim.
Hadi.
W basayım da Ömer korusun beni.
Yarıdan az kaldı kanka. Dokundurmadım.
Aldım.
Geleyim ben. Tam indim.
Kadir arka.
Attım ki.
Hepsi aşağıda. Bir öldü mü?
Kız çok geride. Çıktı değil mi?
Bir öldü.
Attım attım.
Çok iyi.
Sana slow attı mı bu arada?
Attı. Attı.
Pardon, pardon. Geç geldim ya.
Aa.
İkisi de slash yedi.
Yarı
Kız öldü.
En alt.
Kanka Ömer arka.
Ben tepedeyim kanka. Top yarı. Çıkar mı böyle?
cover geldi.
Çıkar. Da.
Oy güzel vurdu ha. İkisi de standa gel. Ama bayıldı cover.
<laughs> Abi al diyeceğim ya. Standa deyince. Geldim ben direkt aş.
Top, top standaydı kanka da. Pardon.
Kanka ben hızlı çıkar diye o taraftan gelmedim.
Biraz geç attı adam.
Ya ben stand infosunu duydum gibi aşağı indim hani şey yaparım. Hani normal hala standa diye. Kötü oldu. Öldüm direkt zaten.
Kanka biraz geç attı Doçu adam. T P'si yok sandım.
Kanka Madness üç çizik arka.
Kanka ben S C'yi
Top bir.
hani sokmadan iki saniye önce koyayım yine üç sokuyor ya.
Kanka e, erkek de yarıdan az galiba.
Nerede?
Ya da yarı.
Nerede şu an?
Kutus.
Kutulu altı.
Kusuz.
Kutuya geçti.
Tam kestim onu.
Kutuda. Döndürüyor.
Bas Emre aşağıdan, ben de buradan tutuyorum.
Tamam.
Onlar
Kanka can resleyeceğim ben. Al topu sen.
Vesle de çok kötü yerde kaldı top. Yukarıda bir olsa atmıştı.
Evet. De ya kimse yok diye. Öl ölüler diye.
Hmm.
Fırlattım. Abi ya şu an çok saçma bir oyun dönüyor kanka. Garip bir oyun.
pardon ya.
Fuller. Top bir yere.
Ee, birine ikiye soktum.
Çok iyi.
Helal.
Bayağı yolladım ya.
Kutulu.
Kutu. Kutu kutu. Kırkım ben.
Kutusuza geçti top. Yok kutu.
Birini kestim.
Burada burada kutusuz.
Tamam ben buradan kıstırıyorum.
Kutulu. Kutulu.
Gel kanka. Güzel. Ben öldüm kanka. Ömer can verme. Bırak onu kalsın öyle. Gelmek zorunda kalsın. Resliyor canını.
Evet,
Güzel. Kafa var.
kanka o yarı. Kanka Slappy üç çizik falan kız. Arka. Çok iyi. Geleyim mi?
Ah o stun'ı yemesem. Hepsi geldi.
Yediğim stana bak.
Bir bir.
Top bir.
Arka.
Ya.
Yetişemedim.
Drop ister misin, süreyim mi?
Sipim yok ki.
Yürü kanka.
Gördüm.
Arka var. Dikkat et.
Arkanda yetiştim ben. Biraz geri.
kırk iki yedi kız.
Ya.
Almadın ki. Attı sana bak. Allah'ım bana bakmıyor ki ya.
Helal.
Resle canını Ömer. Güzel güzel.
Top alsam iyiydi kanka. Beleş T D gideceğim ya.
Z- zıplamana gerek yoktu orada.
Acele ettim kanka, tam göremedim. Yani top içime düştü sandım.
Kızın geldiğini geç gördüm ya. Çok damage vurdu.
Öldü bu bir. Met, met,
Çıktı. Kutusuz galiba. Bakayım.
Kutuya döndü.
S P.
Resle. Ah çıkamadım ki. Hemen yukarı çıkarım ya.
Biri doğdu sadece arkanda şu an.
Arka.
Geldi yakın.
Helal ki.
No problem aga. Ben bir hemen yayın açayım şeye. <clears throat>
Ben de sana deneme diyecektim tamam.
Kanka baktım özgüvenliydim. Fe- fake attım ya. Sonra dedim ki deneyeyim ya dedim. Ne olacak? Yapacak bir şey yok orada. Ama atamasaydım hata benim hatamdı.
Keşke iyi oynuyordu ya.
Kanka ben çok failim ya. Ben batırıyorum bir tık sizi.
Güzelsin güzel.
Aldım.
Pikledim.
Aa,
Oo. İkimiz de aldım deyip onun alması.
Gerideyim ben.
evet evet.
Ee, kanka teki bir. Üç attım.
Güzel.
Kim ama göremedim.
Cover'a gittim.
Res'e gideyim mi? Yoksa?
Res kanka, res kanka.
Tamam.
Geldi geldi.
Yok şaka gibi ya. Her neyse.
Ah.
Helal ya sana Ömer. Ben batırmıştım yine.
Kanka ben kızı göremedim de. Acele ettim direkt aklımda.
Arka var.
Gördüm.
Sana takıldım.
Aa. Unlucky.
Restler mi? Geldim kanka.
Şey kötü oldu ya kanka. Adam P S ile beni içeri attı. Adamın stun'ına uçtum.
Çekemedim mi Batu'yu?
Oğlum ekranda öyle miyim? Yuh ya. Pardon.
Ölmedin mi ya?
Oldu mu?
Orta bir. Bir H P'yim de. Bence öldürürüm tekini, geldim. Can reslemedim.
İyi yaptın gel.
Öldü.
Evet.
Bu da bu da az.
Helal Emre.
Ömer'i ben coverladım amına.
Kimseyi bir rahat bırak.
<laughs>
Kanka ben beleş bekledim ya sana sana vuramadılar o yüzden. Beyin yaptım da sen anlamadın onu.
<laughs>
Kardeşim oyunda mental damage diye bir şey var. Haberin yok.
Göz cover'ı kanka, ne mental damage.
İşte ben de yok kanka ben yani ne ya hiçbirine şey zaten bana.
Kanka iki kişi bende. İkisi de arkanda kanka.
Çok geride attım.
İki arkam var.
Attım.
Bunu atama da güleyim.
Kanka adam
X T. Sana takıldım.
bende olabilir.
Geri.
üç yedi.
Öldü lan.
Nasıl da çaldım ama.
Müthiş.
Bak kanka görüyor musun ya?
Madness bir.
<laughs> Kanka ya. Zıplayacakken dodge attım. Sprint K.
Kanka ben orada değilim, adam üç sokuyor ama.
Bizim sektöre güvendik. Maymun dedik. Temple'ın kralı dedik. Astas oynayışa bak. Hayda.
Cover'ın biri çok az.
Oy çocuk ne güzel vurdu bana.
Pardon. Kanka cover'ın biri full, diğeri mid.
Top bir kutu. Tam bir.
İki saniyem var. Çok resmen.
At.
Dilersen res.
Ama alırlar. Mı? Alamadılar be. Wow. Kafa var.
İşte.
Arka var. <laughs> Her şey var.
Oha!
Geldim, arkalarındayım, sakin. Ama benim yediğim sana bir baksana.
Ya benim yedim kanka bak arkadaki adamı kapladım.
Ay.
O anda stun indi bana. Pardon ya.
Reslemeyeceğim ya canımı galiba. Evet. Ah be. Bayağı az, bayağı azladım.
Evet. Hiç vuramadım.
Kafa var, kafa var. Dikkat et.
Kanka ölme, üç ve üç V S atalım.
Çok geçmeyeceğim kanka.
Burada.
Tam aldım.
Onu nasıl sana saydı?
Alsanıza kanka.
Ben kritik C S vurdum.
Ben, ben de kritik P S vurdum.
İlk sen vurdun o zaman.
Bence ilk sen vurdun.
<laughs> Bunu nasıl saymıyor o zaman?
<laughs> Garip. Of, çok tatlı sürdüm.
Ne yaptın lan oraya?
Ömer slashlıyorum. Ama ben
Kanka ben Beyze uçtum ama. Öldüm. Oo. Oğlum siz adamı sokarken nasıl aynı anda size Oha.
rev çekti önceden ya.
Neden mi?
Önceden rev çektin diye attım. Kutusuz.
Ya zaten revime soktu onu diyorum. Sus.
Hmm. Bana nasıl vurdu ya bu?
Top stop.
Can resesen. Çabuk keselim ama.
Ecem de cover geldi. Tamam.
Ama. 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 Çıktı kanka standdan.
Kanka ben vuracaktım da diğeri gelince ben diğerine dönmek zorunda.
Şey, diğeri bana jump slash inince ben duvara yapıştım. Kalkmadı ki çar. Benim hatam orası, my bad.
Bende mi? Değil.
O eri, eridi. Lan Yusuf onlarda mı? Ben sizi aldım sandım.
Kutulu altı. Kutusuza geçiyor.
Aşağıdayım ben. Hayır. Silah değişmedi. Benim hatam. Kutuda şu an. Teksin kanka.
Yok. Daha üç yiyorum ya.
Kutu hala.
Çok iyi be.
Oğlum ama. Master.
Net.
Master master.
Diğerlerini de vurdum da camları varmış. Cam slash'ıydı.
Attım bu sefer slash'ı.
Oha kanka birini bir bıraktım.
Düştüm ya.
Ah.
Tam T'deydi herhalde.
Allah'ım sabır ver ya.
Bak space basmadı ya.
Bakalım nerede?
At- atabilir. Kanka free yiyoruz. Free yiyoruz bak. Kanka seni yukarı çıkmaman gerekiyordu.
Kanka ben çok iyi çıktım da. Kanka hayır bayağı çalımladım da düştüm sonra.
Yukarı çıkmaman gerekiyordu. Şey, ben şey yaparsın dedim. Aşağıdan sürersin dedim. Fullsün ya bir de.
Öldü.
Azlar. Bir anda toplanıyor. Sıfırlanıyorlar garip.
Bayağı vurdum kanka.
Ben de bayağı vurdum.
Drop atar mı?
Cover'da bir. Erkek.
Kutuldu herhalde.
Bir değilmiş bu arada, ikiymiş.
Öyle mi?
Hı hı. İki kez çizdim. Yok yok Kadir'e
Al kanka. Daha aldı, yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Arka var. Aslında iki tane arka var. Yok, birmiş. Dönmüş geriye. Kritik yediler ama kaçamadım. Öldürtmeyeyim.
Hı.
N T N T.
<sighs> N T kanka, sorun değil ya.
Sen orada bir soktum değil mi son anda?
Bana
Boşa düşer dedim de biraz geri kalmış.
air çizik attı bana. Ben birdim tam.
Ya ne ara geldi görmedim ki.
Oğlum üç nasıl yiyorum ya? Allah'ım Madness'e ölmekten sıkıldım.
Kanka daha girmedi içeri.
Kutusuz. Kutu. Kutu.
Cover'ı öldü.
Tam.
At. Ben cover'a gidiyorum. Birim. Drop istiyorum. Drop drop drop.
Olur.
Alsana kadar.
Helal. Sektör trick.
<laughs> Sektörle tempo.
<laughs> Yani sektörle bu aralar tünel daha iyi.
Ters sekmesi çok kötü oldu ya.
Ben şu an çok fena sıçtım. Kutu. Ata şu an var ya, mahvettim ata.
Çok iyi.
Kanka sekiz dörtten sekiz yedi oldu. Artık topu şu an alıp piklememiz lazım, şey yapmamız lazım. Kadir sen de çık kanka.
Kanka. Tamam.
Ben failliyorum hep. Aldım bu sefer. Kritik yemedim.
Biri mid. Biri full değil.
Hay Allah.
Kanka ikisi var.
Şeyden ayıldı, evden ayıldı. Galiba.
Git git.
Geldi.
Kanka.
Eyvallah.
Kanka ben yine jump slash miyim?
İstediğin olur.
Olur.
Ama ikisi birden bana gelebilir ya.
Ben top piklemeyi deneyeceğim ya da dagger saplarım.
Tamam ben de geriyim o zaman. Ben geriyim.
Çıkamadım. Basmadım.
Tamam sen bir in aşağı kanka, ben gerideyim zaten.
Kanka bayağı vurdum. Cover'ların ikisi mid sanırım. Çok
Top yarı.
Tamam ben üstündeyim, merak etme.
nerede?
Cover geliyor.
Of kutuda.
Can besliyorum.
Ben alırım, gel kanka. Burada solda gel. Gel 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 çabuk gel. Aşağıdan gideceğim.
Kanka midde de ben. üç. Kanka o mid demişti, ben öldüm ya. Çok iyi.
Oha. Sen de top. Arka var iki tane. Çık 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 devam et. Hala arka. Tam arka. Durumunu söyle bana.
Oha. Kanka V S atıyor.
Abi, kanka attığı stun'ı görsen
Nerede?
Kutu, kutu.
orada orada.
Oğlum nasıl bir space'ti o ya benim.
Kanka stun'ı yemesem sizi yetiştirirdim de.
Çok uzaktan da yedim aslanı gördüm mü?
Evet evet bayağı uzak.
Arka var Ömer.
Allah Allah. Silah değişmiyor ya.
İşte
Çıktım önüne.
kutulu.
Ben kutusuzdayım.
Bakayım.
Evet burada.
Burada.
Vurdurtmuyor.
Helal.
Drop gel.
Geldim.
Kanka elliyim ben.
Ben geldim.
Korumanız lazım topu ama. Tamamdır. Geldi Kadir aşağıda.
Kritik jump. Abi o jump nasıl işlemiyor?
Biraz maymunluk yapalım.
Yaptı. Arka var. Aşağı gel istiyorsan.
Çok Hadi be, direkt girdim sandım.
De faillemesem belki T'deydi.
Geldim.
Beni harcadılar. İki soktum Madness'a. Çok iyi.
Fakat cover'ı iki üç çizik bıraktım da topta yarı. P S'de.
İki.
Bir çıkar. Çok iyi.
Kız bir.
Azlar. Hepsi az. Ben alırdım bu arada topu. Kanka resle ya. Ben alırım.
Gel. Sen de.
Keşke kesmeseydim onları. Vay be.
Sen kesmesen resten alamazdım.
Arka geldi.
Hayır ya. Hayır ya. Ya yeter.
Kanka ben yok ettim orayı ya. Hadi be olmasın.
<laughs> Güzeldi.